Arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Şimdi biz en son bu Maxwell denklemlerinin bir, iki, üç, dört tane denklemini bulmuştuk. Bu en sonki haliyle. Şimdi bu denklemlerden Helmholtz eşitliklerini çıkaracağız. Şimdi ben birinci eşitliği çıkaracağım. İkinci eşitlik de bir diğerinin aynısı. Hiç farkı yok. Yani birinci eşitliği çıkarttığımız gibi işlem yaparsanız siz de ikinci eşitliği çıkarabilirsiniz. Maxwell denklemlerinde birinci denklemimiz neydi? Rotasyonel E eşittir eksi nü çarpı del H bölü del T idi. Bu Maxwell denklemlerinden birinci denklem şu. Şimdi bu birinci denklemin her iki tarafını soldan rotasyoneline alıyorum. Şöyle bir vektör özdeşliğimiz var. Rotasyonel rotasyonel E eşittir del diverjans E eksi del kare E. Bu del kare de E'nin Laplacianı demek. Burada E'nin diverjansı sıfıra eşit. Nereden sıfıra eşitliyorum? Şurada Maxwell denklemlerinin üçüncü denklemi. E'nin diverjansı sıfıra eşit. Dikkat ederseniz şu Maxwell denklemlerinin üçüncü denklemi niye sıfırdı? E çünkü kaynaksız bir ortamda çalıştığımız için E'nin diverjansı sıfırdı. Dolayısıyla E'nin diverjansı sıfırsa burası sıfır gelir. Sıfırın da del operatörüyle çarpımı gradyantı demek. E, sıfırın gradyantı sıfır geleceği için burası sıfır olup gidecektir. E, ne olacak? Rotasyonel rotasyonel E eşittir eksi del kare E olarak bulacağız. Bu eşitliğimizin sol tarafı. Şimdi sağ tarafını bulalım. Şuradan eşitliğimizin sağ tarafını şuraya yazıyorum. Şu rotasyoneli e, nü sabit olduğu için onun sağına atabilirim. Şu del bölü del t türev operatörü olduğu için onun da sağına atabilirim. Çünkü bu da bir türev operatörü. Dolayısıyla türevin ilk önce del operatörünün türevini almakla ya da şu del bölü del t'nin türevini almak fark etmiyor. Dolayısıyla benim bunu en son şu h'ın yanına kadar atabilirim. Çünkü o değişken olduğu için ancak en fazla oraya kadar gönderebiliyorum. O da eşittir eksi nü del bölü del t rotasyonel h. Eşitliğimin sağ tarafı bu şekilde bir hal aldı. Şimdi h'ın rotasyoneli gördüğüm yere şu Maxwell denklemlerinden ikincisini yazabilirim. Niye? Rotasyonel h neye eşit? Sigma E artı epsilon del E bölü del T'ye eşit. Dolayısıyla şu rotasyonel h gördüğüm yere Maxwell denklemlerinden ikincisini yazarsak eksi nü del bölü del t sigma E artı epsilon del E bölü del t. Eşitliğimin sağ tarafını da bu şekilde buldum. Bu eşitliğimin sağ tarafı, şu da eşitliğimin sol tarafı. Yani şu d eksi del kare E kısmı. Birbirine eşitleyelim. Eksi del kare E eşittir eksi nü çarpı del bölü del t sigma E artı epsilon del E bölü del t. Şu eksiler birbirine artı yapar. Del kare E eşittir. Şunu da dağıtıyorum içeriye.
Nü çarpı sigma del bölü del t E artı, bunu da dağıtırsak nü epsilon del bölü del t burada var. Del bölü del t burada var. Demek ki iki tane türev alınacak. Del kare E bölü del t kare. En son bu hale aldık. Şimdi burada biraz konuşmamız gerekiyor. Şimdi burada görüyorsunuz şu kısım ikinci mertebeden bir türev. Şu kısımda birinci mertebeden bir türev. İkinci mertebeden türevin olduğu yerde birinci mertebeden bir türev varsa bu elektromanyetik dalga zayıflıyor demektir. Yani bu dalgamız ilk çıktığı andan gittiği yere kadar zayıflayarak gidiyor. Peki bu dalganın zayıflamaması için ne yapılması gerekiyor? O da şu. Biz şimdi nasıl bir ortamdaydık? Kaynaksız bir ortamdayız. Kaynaksız bir ortamda dolayısıyla iletken yoktur. İletken olmadığı için de öz iletkenlik sıfırdır. Sigma neydi? Öz iletkenlikti. Dolayısıyla sigma eşittir sıfır. E, dolayısıyla burası sıfır olursa e, şu birinci mertebeden türevi götürecek mi? Götürecek. Çünkü niye? Kaynaksız bir ortamda öz iletkenliğimiz sigmamız sıfır olduğu için bunu götürecek. En son denklemimiz del kare E eşittir nü epsilon del kare T bölü del kare E bölü del T kare. Bu da ne demek? İşte bu, bu demek oluyor ki bu dalga zayıflamayan bir dalga. İlk anda nasıl çıktıysa sonsuza kadar o şekilde gidiyor. Zaten kaynaksız bir ortam demek dielektrik bir ortam, iletkenin olmadığı bir ortam demektir. Dolayısıyla bu dalgamız zayıflamaz. Bu eşitliği de sola atarsak del kare E eksi nü epsilon del kare E bölü del t kare. Neye benzedi arkadaşlar? Şu denklem. Helmholtz eşitliğinin birinci denklemine benzedi değil mi? Bakın. Del kare E eksi nü epsilon del kare E bölü del t kare eşittir sıfır. Eşittir sıfırı da var. Çünkü sola attığımız için sıfıra eşit. Şimdi ikinci denklemi de siz de bu şekilde bulabilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok. Yani bu yaptığımız işlemlerin aynısını ikinci denklem için de yaparsanız çok rahat bulursunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.